Masmavi denizde mutlu mutlu yüzen kırmızı balık, bir gün aniden bastıran fırtınada dev dalgalarla denizin derinliklerine sürüklendi. Gözlerini açtığında kendini karanlık, korkutucu bir mağarada buldu. Tam çaresizce etrafa bakınırken mağaranın içinden gümüş gibi parlayan bir yunus çıktı. Yunus gülümseyerek
Korkma küçüğüm.
dedi. Kırmızı balık titreyerek
Eve giden yolu bulmama yardım edebilir misin?
diye sordu. Yunus başıyla onayladı ve önden yüzmeye başladı. İkisi birlikte deniz yıldızlarının aydınlattığı sihirli bir yolda ilerlediler. Yunus
Sadece ışığa güven, güvende olacaksın.
diyerek ona yol gösterdi. Sonunda kırmızı balık evinin ışığını gördü. Mutlu bir şekilde Yunus'a teşekkür edip veda etti ve yuvasına döndü.